Seyirciler, Başbakan Tayyip Erdoğan'ın kuvvetler ayrılığı bize engel çıkışına İşçi Partisi ve C H P'den tepki geldi. C H P Grup Başkan Vekili Emine Ülker Tarhan ve İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Nusret Senem, Başbakan Erdoğan'ın diktatörlük peşinde olduğunu dile getirdi. C H P Grup Başkan Vekili Tarhan, ERDOĞAN kuvvetler ayrılığının anlamı ne biliyor mu diye sordu. Nusret Senem ise Erdoğan'ın demokrasiyi yok etmek istediğini belirtti.
Ama işte bu kuvvetler ayrılığı denilen olay var ya, işte o geliyor sizin önünüze bir engel olarak dikiliyor.
Başbakan Erdoğan'ın bu sözlerine Cumhuriyet Halk Partisi ve İşçi Partisi'nden cevap gecikmedi. C H P Grup Başkan Vekili Emine Ülker Tarhan, Erdoğan'ı meclis çatısı altında eleştirdi. Grup toplantı odasından gerçekleştirdiği basın toplantısına Tarhan, Nur Serter ve Dilek Akagün Yılmaz'la birlikte geldi. Tarhan, Erdoğan'ın tam denetimsiz mutlak iktidar istediğini ifade etti.
Kuvvetler ayrılığının da biletini kesmek istiyor. Çünkü bindiği, bindiği biliyorsunuz bindiği şey bir demokrasi tramvayıydı. Ama gerektiğinde oradan inecekti. Belli ki ineceği gün gelmiş, yaklaşmış görünüyor. Ve neredeyse kendisinden başka her şey kötü, her şey yanlış. Bürokrasiyi hallaç pamuğu gibi on yıldır atmasına rağmen bürokratlar hala onun için çok kötü. Yargıyı yok etmiş olmasına rağmen kuvvetler ayrılığının mucidi sanki Cumhuriyet Halk Partisi'ymiş, Montesquieu değilmiş gibi muhtemelen öyle zannediyor. Kuvvetler ayrılığını da yok etmek istiyor Sayın Başbakan.
İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Nusret Senem ise A K P iktidarının diktatörlük peşinde olduğunu belirtti.
Tayyip Erdoğan egemenliği tek başına kullanma talebinde bulunuyor. Dolayısıyla bu açık olarak e, faşist diktatörlük talebi, e, isteği, arzusu olarak nitelenebilir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu Başkanı Burhan Kuzu'dansa Başbakanın sözlerine açıklama geldi. Tekerleme gibi bir açıklama yapan Kuzu, Erdoğan'ın kuvvetler ayrılığından rahatsız olmadığını, kuvvetler ayrılığına uyulmamasından rahatsız olduğunu belirtti.
Bağlamda algılamak lazım.